This way forever. I'm sorry, Miss Jackson. Ooh, I am for real. Never.
Hello, I go B, okay?
Evet arkadaşlar, ben Kanka, bugün sizlerle C S G O oynuyoruz arkadaşlar ve yılbaşı özel rekabet atıyoruz.
Someone come be with me.
Yani Burak, hoş geldin Burak.
I go B.
Hoş bulduk aga.
Evet beyler, bugün C S G O rekabetçi atıyoruz. Ee, ve ben Kanka işte. Ee, uzun zamandan beri de video gelmiyor beyler ve yılbaşı.
Sorry, man, sorry.
Ya bir kes lan. Evet, herkesin yılbaşı kutlu olsun.
Shut up.
Biraz böyle hiç ısınmadan girdik yalnız, biz manyak gibi biraz insan ısınıp girer de.
Aynen.
İşte bizim mallığımız şimdi kötü oyun adamsın Burak. Şimdi biraz kötü oynarsam e, biraz tepki gösteren
It's B, go B.
Şaşmayın yani.
olacaktır. Aynen.
It's B.
Ne diyorsun oğlum sen? Abi, be kanka bizim adamla bir konuşuyor bir konuşuyor var ya.
Bir de kurulmuş kanka.
Allah bir dil vermiş.
Aynen.
A, a, Goraş B.
Allah bir çene vermiş bırakmamış.
B B B. Goraş.
Ben şu sen T sandım lan.
Az abi adam oraya pusmuş ya. Hadi Burak.
Ay.
Olsun adamsın.
Ah be.
Al onu adamsın. Onu da al be gülüm. Onu da al. Hemen
Oo.
Nice, well played.
hemen. Good job man. Good job.
Tamam.
Yes, well played.
Good job.
Evet beyler, ilk anımızı aldık. Yeah. İnşallah beyler yılbaşına özelde kazanırız yani. Ben niye orada K'ye bastım? Evet beyler. Full M dört A B S. Abi zırh almadım.
I go short.
Ee, okey.
Aa aga benim de param yetmedi.
E, too short to be uh, one long.
I go.
Onu neden flash bombası alıyorsun canım?
Çünkü flash bombası sağlıktır kankacığım.
Bir de beyler bugün Onur bana hediye aldı.
Evet beyler, herkesin yılbaşını kutluyorum. Anam bir yanlışlıkla e, <laughs> sol tıka basacağım, sağ tıka bastım.
Ne yaptın Onur? Onur sıçtı.
Aga aynen ya, ben ne yapıyorum ya. Atma atma, geç şimdi, geç geç geç. Kanka ben
Sen kontrol et.
ben long gidiyorum. Ee, sen bir git. Aldık lan.
Zaten aldık.
Good job man.
Gücü. Oğlum kazanırsak çok X P gelir lan.
Evet be. Tamam. Evet beyler, herkesin yılbaşı mübarek. Ne mübarek ya.
Ve kutlu olsun.
Herkesin yılbaşı kutlu olsun. Büyüklerimizden, ellerimizden, küçükleri sevgiyle karşılıyoruz buradan. Abi daha hiç kilim yok. Bir tane sistem var. Biraz coşmalıyım galiba.
Şu sen misin lan? Mavi sen misin? Aynen mavi sensin. Bugün bir de biz yılbaşı çekilişi yapmıştık.
Aga lan bana kim vuruyor abi ya?
Kanka yılbaşı çekilişi yaptık. Onur sağ olsun bana hediye aldı.
Evet evet. Ben de aldım kanka.
Bir de çok hoş bir mektup yazmış.
Kanka boş, kanka boş. Gelin gelin abi gelin.
Aga şuradalar.
One meat, one meat, one meat, one.
Şuradalar. Mid'de kanka şey B'de biz, bizim sit.
Abi adamlar yalnız. Tamamdır, good job.
Aga ben öldürdüm onu da yani.
Good job man, good job, good job, good job.
Oğlum hep good job diyorum. Başka dediğin yok mu?
Aga <laughs> adamları tebrik ediyoruz yani oğlum, biz de böyleyiz yani kardeş. Aga Aga yanlışlıkla five seven'ı bıraktım.
Hemen bir zırh alalım. Çelik yelek.
Bu arada ver e, işte
Neden yanıltıcı bomba alıyorsun Onur?
ha, ben anladım ki.
Sen aldın.
Oy o yanıltıcı bomba değil, yanıcı bomba.
Ya Ah, ya T ile karıştırdım kanka.
Lütfen kanka dur.
Flash at.
Orası bir yansın.
Tunnel.
Şu el bombasını da at.
It's B, yes, tunnel B.
Yok abi temiz.
Dal.
Could be.
Çok temiz. Kanka adamlar aşağıda.
Neredesin Onur?
Aga atacağım, flash'a vereyim.
Abi flash. Aga flash yedim ya.
And B tunnel.
Nerede abi adamlar?
Kanka nerede biliyor musun?
Tunnel.
Git oradan dümdüz git.
Dur dur dur. İyi bir taramam lazım, o yüzden P doksan'ı aldım.
Go.
Kanka oradalar.
Aynen.
Yok yok biraz daha git.
He's plant.
Bir mi?
B'deler.
And B.
Yani B'deler. Adam zaten A F K'ydı. Almam mümkün.
Aynen.
Can <coughs> can you
Onu da
Oğlum
give me
alayım yani artık.
nasıl sen
Hemen şuradan
M P nine,
üç kill aldın?
az. Ha?
Oğlum sen nasıl üç kill aldın?
Aldım kanka ben e, bir önceki elde aldım adamları.
Uh, sips. Okay, nice. Thank you.
Etler hayret ediyorum, pingim ilk kez elli dört yani harika bir şey bu. Bu arada böyle e, şu anda böyle kasabilir beyler çünkü e, ilk kez rekabet.
İlk kez ben de hayret ediyorum altmış dokuz.
Ya vurmayın oğlum bana ya. Of Burak ya.
Ana ben vurulmuyor sandım kanka.
Nasıl vurmaya çalışıyorsun? Bak şimdi herkes noob diyecek kanka. Aa!
Okay.
Adama flash yedi.
Öl lan öl.
Flash attım, flash yedi.
Kanka benim kalbim yedi de adamı ben öldürdüm değil lan boş.
One C.
Abi adamlar şşş, adamlar short mu geldi?
Kanka sen orayı koru. Çünkü adamlar zaten oraya gelecek.
Abi adamı bir, bir kez vurdum.
Ihtimal.
Ama kanka benim kalbim dokuzdu abi. Haksızlık var ya. Bir de kanka keşke ısınsaydık oğlum.
Aynen bir silah yarışı insan girer.
Aynen abi bir bana falan yani.
Bir kere girdik de çaktırma.
Aynen böyle bir, bir kez girdik de yani.
Nice flash.
Bir kez girmeden yani.
<laughs>
Adam bin bir gülüşü var. Ee, hello my friend, hello hello. Go B, go B. Go mid, one mid, one mid, one mid. Beyler go B, right, right, right.
You kafa beautiful.
Right? Ana.
You hit beautiful.
Hit on oğlum sen. <laughs> Aynen.
Vur oğlum vur. Abi oy.
Oy. Oy.
Abi.
Adama.
Okay, nice try, nice try, man.
Ee, abi, abi.
Helal helal.
Ya abi adam English.
<laughs>
Adam English.
Anlamazsa anlamasın. Benim sıkıntım.
Evet. Hu böyle hu böyle.
Onur.
Tamam kanka.
Seni öldürürüm.
Beyler hemen video durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar geri döndüm. Hemen ee, bir şey oldu. Boş verin siz ya, boş. Ne yapacaksınız ya?
O da baskını yedi Onur.
Kanka e, adamlar bir tane midde çünkü bizim midden birisi öldü ve adamlar midden aynen.
What? Minus eighty-five.
Aga ben de işte A W P kullanıyorum. A W P ne alıyorum? Abi adam arkadan sıktı.
Abi adam sıktı, öldürüyor.
Aga adama ben e, headshot attım.
Adam tarıyor.
Neredeler? Nereden tarıyor?
Kanka bak sen yanlış gittin ya.
Olsun kanka bir iyi de kontrol edelim. A W P ile buradan taranmaz. Değil mi?
Hmm. Adam tam bakış açında ama sen gidemedin.
Yani A W P zaten taramıyor.
Adamsın aga.
One.
Onur.
Someone needs a W P? I have an A W P.
Güzel bir silahın varsa atsana ya.
Ee, kanka ne pompalayayım sana?
Green. Three, three.
Tamam tamam bende var.
Abi çocuğun A W P'si var, bana güzel silah pompalı diyor ya. Bu nedir Burak ya? Yaptın hayvan gibi ittiriyor.
Bu nedir?
Aga ben tekrar guz tutacağım. Kanka gel biz guz tutalım.
Aa ben ya abi hep unutuyorum rekabetçide adama vurulduğunda can gittiğini kendi takımındaki ya. Sana az daha A W P ile vuracaktım.
Niye Burak? Biz düşman mıyız? Ya da böyle beraber alacağım.
Unutuyorum lan.
B.
Ee, ha ne yaptı?
Bu nedir ya?
Ee, okey. Evet, niye bu kadar kasmaya başladın oğlum sen?
Ya oğlum bir kill alamıyorum ya. Bu nedir ya?
Kaç kaldın sen? İki. Okey.
Hemen çelik yelek zırh.
Yılbaşınız kutlu olsun. Jingle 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 bells. Jingle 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 bells.
Zeus dedeyi çıldırtayım mı lan?
I go front.
Şoklayayım mı lan hepinizi?
Çıldırt lan. Çarp kanka çarp. Çarptır lan lan bana çarpma oğlum, çarptır.
Çarpayım mı?
Oh yeah.
Gel kanka biz A W P'liyiz, gel şuraya.
Aga Guz tutacağım ben, guz.
All over tunnel.
Allah.
Ee,
Adam tarıyor.
short.
Can you repeat after me? Abi adamın söylediğini anlamadım.
Oh my god, they are on short, I think.
Oh my god ne ya? Oh my god ne ya?
One, one B, one B.
One B, one B aynen one B, one B de one, one mid deseydin ben anlardık.
One B and
One B, one B.
Oyunda oyunda keşke bot olsa beyler.
One B diyor adam, one B diyor, go B'ye git, B'ye git.
What? Nice.
Hmm. Hmm.
Okay. Evet beyler, e, bu da e, abi yalnız kanka biz adamlar fark attık yalnız.
Aynen lan.
yirmi yedi bir. Evet beyler.
Keşke üç bir olsaydı.
Aga evet beyler, bir de biraz kötü oynuyorsan beyler biraz da oyunun kasmasından, çünkü harbiden oyunun kasıyor beyler şu an.
Lan elli beş alıyorum ben, altmış dokuz alıyorum.
Turgus.
Acı acı.
Abi ben ping mi diyorum? Ben F P S diyorum.
Evet. Ha tamam.
Abi tutuyor adam abi.
Abi ne yaptın? Bana flash attın ya.
Long, long, long.
One long, one long, one long. One abi. One long dedi adam.
One ten H P, one shot, one kill. Two guys, double darts, long.
One short mu one long mu abicim?
One shot win.
Onu ıskaladım abi.
One very, very low H P.
Pis kasıyor. Oh.
Go man, pick.
Headshot.
He's dead.
Abi bir ki ya ama ama yaptığınız
Go long, go long, he's on long.
Ben seni gördüm, ben seni gördüm, ben seni gördüm.
ayıp ayıp.
Çık lan yanımda, çık.
Mermi değiştirirken
Abi dur, ön de aldım, dur ölmeyeceğim ben, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Dur öldüm galiba. Evet öldüm. Oh.
Nice!
Good night man. Thank you.
hayat kurtarıcı.
Hayat kurtarıcı.
Evet beyler, orada ölüyordum ya. Adama buradan thank you so much yani, so much.
İzliyorsa tabii.
Aynen. İzliyorsa da adam belki English yani. English, English.
Some, someone go, go be with me, please.
Ee, okay ben. B dedi kanka da e, I'm A W P. Not B. I'm um, I'm good.
Gidiyor mu lan sen şeye?
Ha? Şey diyorum kanka, benim A W P'm var diyorum.
Aynen aynen sen A'ya gidiyor.
Ee, B gidemem diyorum.
A'ya gidiyor.
Abi dur. Too long. Please long.
Abi, abi ne yapıyorsunuz? Abi yok artık. Adam ya ekmek sen ne işe yarıyorsun ya?
Tanesini aldım. Kim? Ekmek mi?
Adamın resminde ekmek var. Çarpılacak şimdi.
Abi ay bismillah be. Ee, two A, two A, two A. Yes. Al işte abi, sen ne yapıyorsun? Vur onu, adamsın. Good job.
Ha, hadi vur. Adamsın. Good job. Good man.
Oğlum üç kilim var ya. Bu ne demektir ya?
Good team, good team. İşte bu, işte bu. Aga ya, İngiliz adamlara good team, işte bu, işte bu diyorum.
Cips eşittir hack.
Ben mi ektim? Cips, cips yemek bir hayat felsefesidir, evet. M L G C people.
Onur bir şey aldık gidelim hadi.
M L G, um, I'm, uh, I'm good.
Lan. Sıkayım mı lan sana? Götüne sıkayım mı? Götüne sık.
Uh, kanka ya bir kes ya. Yılbaşındayız. Niye adamları böyle konuşuyorsun Burak? Ayıp, ayıp denen bir şey var be gülüm. Abi kendi... Ya Burak bana vurma artık ya ama.
Uh, low tunnel.
<laughs> Tamam tamam.
Kanka benim abi kalbim azalıyor. Bak şimdi bir ban yiyeceksin.
One middle.
Lan doksan o. Abi çok kötü.
Ben vurmadım kanka sana.
Çok kötü abi. Abi çok kötü.
Kaç oradan kaç, tamam.
Adamlar orada.
Sen buradan kaç sen. Vermeyeceğiz vermeyeceğiz man.
Nice.
Abi verdik ya öyle.
Hayır kanka, bizim adamlar öldürdü, tek bir kişi kaldı.
Fuck, one lower tunnel, uh, half H P.
Low.
Can you repeat after me? Ya.
He's half H P.
Ne diyorsun oğlum?
Oğlum ben artık A K kırk yedi alacağım ya.
Go blue, go, go, go. Shift, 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 shift. Go!
Kanka şeyde ya.
Lower tunnel.
Long'da long'da.
Go B diyor oğlum adam.
Ya ne bir mal mısınız abi siz?
Ama B demiş işte ya.
What the fuck?
Nice.
Ee, sorry man. Ee, my friend uh, long.
It's okay.
Oh my god. Kanka sen ne yapıyorsun ya?
Frit mi? Oğlum ne yapayım? Adam tünelden geliyordu.
Aga ben de e, sana long tam dönecektim kanka.
I go away.
Adamı gördüm.
Lan adam şeyde sandım.
I'm good.
Tünel ay e, long'da sandım.
Long sandım kanka ya.
Dur P P bizim aldım.
Ha, ben A W P aldım. A W P niye A W P diyorum ki?
E V P aynen. Beyler bu arada E V P.
Ay, A W P var. Ya sakın A W P demeyin ya.
Tamam yok.
A W P nedir ya?
It's B, it's B, it's B.
Lan sen senin T sandın.
Aga bizim adamlar hep... Abi oh! Fuck you nigga.
Bomb is dropped on B, come B.
To be tunnel. Tunnel tunnel.
Fuck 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 fuck.
O ne abi? Tunnel ne ya? Abi tünelin anlamını bilsem.
Uh, low tunnel H P. One, two tunnel.
C tunnel, C tunnel, I see middle.
Ee, abi adam ortada diyor. Ortada diyor. Çin boy.
Check middle. Mm.
Özürlü Çin boy. Abi adam mid dedi.
Check tunnel. Tunnel.
Vursana. Ha? Aferin koçum, aferin. Good job. Good job, good job, good job, good job, good job. Onu da al.
Hmm.
Olsun, sağlık olsun.
One, uh, one uh, mid.
Aa, One mid.
One mid, watch out. Window, window.
Wait, wait, wait. Wait window.
Nice.
Nice man. Abi adama e, Windows artık adam Windows sandık da adam e, kanka F iki de kanka.
Aga bu çok oldu ama ya.
Abi adamın çok oldu, adamın senden fazla kili var abi.
What? Why? What the fuck?
Harbi mi lan?
Evet abi.
Adamın on sekiz kili var. Helal olsun.
Senin?
Yanlış yaptım. <laughs>
Senin kaç? üç.
Oley. Oğlum ama ben ısınmadan geldim yani.
You got a problem, man?
Sen ısındın mı oğlum? Onu mu diyorsun?
Evet.
Why you vote for kick me?
Kaçan bir yere.
Kick mi? Adam kick mi diyor bildiğin.
Salla. Biz kicklemeyiz oğlum.
Ya abi ne yapıyorsun ya?
Ciao, ciao.
Hmm, ne yapıyorum kanka? Abi ne yapıyorum?
What the f- A K kırk yedi aldım, hadi bakalım.
One mid. Aa.
Önden git koçum.
One mid var. One mid var. Abi sen bana aha öldürdünüz mü? Geç sana ağzına vereyim ben seni.
One short.
One short. One short. Geç ve koçum. Good job.
Onur önüme geçme.
Evet böyle ha, cidden harika gidiyoruz.
Abi M dört A bir S mi daha güzel, keleş mi? Ay, A K kırk yedi mi?
Keş tamam. Ee, kanka o tercih meselesi.
Orange. Why do you vote for kick me?
Ney?
Ee, no man.
No, he...
Shut up.
I'm ee,
Shut up, shut up, what?
ya harbiden Burak sen niye adamı öldürüyorsun? Burak sen ne yapıyorsun oğlum? Adamlar seni şimdi kekleyecek oğlum. Dur Burak dur, öyle sal saldırılır mı oğlum ya?
Abi yetmiş canını bıraktım adamın, hadi alırsın.
Aldım zaten. Aga sen direkt rushladın oğlum. Ama ağzına verdiğim.
Abi ben rekabetçi de fazla kill alamadım ya.
Ben aldım kanka. Ama yine de ısınmadım.
Hmm. Oğlum güzel bir silah söyle ya. Ben
Ee, M dört A bir S.
iyi aldım.
Ya da A V P ya da Auto.
O, oto alsam mecbur şeye gideceğim.
I go short.
A- Biliyorsunuz ki beyler hatalarımız olabiliyor. Bir de oynayamıyoruz bazen. Isınmadık daha.
Aynen ısınmadım.
Aga beni a şeyde T'lerin gideceği yerde yalnız bıraktınız.
Yo.
Tamam Onur.
Ben de vardım.
Hı, sağ ol kanka.
Bir bir kere orası kanka long.
What the fuck? One guy on short, very, very low H P.
Ya aga keşke ben onu alsaydım ya.
Go short, man.
Ma
Go short. He's dead.
kanka adam short diyor bro. Aldınız mı oğlum short'takini?
Adam bir de bir de. Hah vurdum.
Tamam. Good job. Takımlar değişiyor böyle, terörist olacağız. Ve beyler e, eğer video beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz de yine teşekkürler. Ha, ellerinize sağlık.
Uh, where?
Ee, e, short. A short.
Okay, go short.
A short gidelim kanka ya. Bir short'tan adamlar bizi öldürür.
Aynen aga.
Bir mid short yani. Ya bir mid a, boş ver.
Aynen onlar gitme.
I go middle.
<clears throat> Hmm.
I go middle too.
Okey. Okey.
Hmm. Oğlum ne yapıyorsunuz? Çıksanıza.
Abi kim arkaladı beni? Aga kanka orada beni birisi arkaladı. Ha, adam short'tan öldürmüş beni. Arkacı seni adamsınız. Good job.
Arada arada kanka.
Kanka ben de diyorum o adam beni öldüremez yani de orada nasıl bir noobluk yaptım.
Hmm.
Hiç tutturamadım oğlum aim'i. Ve böyle eğer aim'im merak eden varsa aim'im happy. Ee, yani e, zaten e, size crosshair değiştirmeyi de göstereceğim. Yani bilmeyenler için kesin yani bilenler vardır yani. Hatta bayağı bir, hatta herkes biliyordur ama olsun. Kanka ben direkt A K kırk yediyi seçtim.
Go B, okay? Can you go B? Yes.
Evet beyler, bu arada biraz balgam geldi lan.
Ben S S G. Ben e, bu map'te en iyisi olduğum silahı seçtim. S S G.
Benim ben Dust'ta asla S S G kullanmam.
Hı. Ben Dust'ta çok S S G kullandım. Bir dakika, böyle bir şeyler yapanlar var. Scope'u açıyorlar, S S G ile yürüyerek vuruyorlar.
Has! Pardon man. Ben yanlışlıkla bizim adama taradım lan orada.
<laughs> Çaktırma.
Ya korkudan yaptım. Abi oha!
Çaktırma.
One mid, one mid.
Abi adam üstten bir atladı. Beni de o nasıl aldı ya? Ara ara. Burak kanka çok dikkat et. Burak arkanda olabilir kanka, biraz ses kas.
Hı hı. Ha kanka buldum.
Adamlar midde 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 midde.
One tunnel, one tunnel, one tunnel. C tunnel.
Şurada mı?
Kanka yok yok o mid diyorum lan. Ha? Dikkat et abi.
Bizim midde mi?
Orası on mid. Dur dikkat et, dikkat dikkat.
Allah Allah, ne oluyor lan?
Ama o ses o senin adamında.
Ha, korktum lan.
Mm.
Lan bomba bendeymiş. Ben niye kurmuyorum?
Go away.
Al. Al işte.
Go away, plant bomb.
Go away, yeah, plant bomb on A. What the fuck are you doing, man? Bomb, plant A.
<laughs> Abi adamlar sözü sövdü.
Ben onlara
Good job.
Plant.
Good job.
Ben şimdi onlara bir söyleyeceğim var ya.
<laughs> Ee, takımın geri kalanı şuradan şöyle.
Anaları şaşacak. Anaları ağlayacak lan onların. Cips.
Efendim reis.
Bu arada adını Cips neden koydun sormak isterim.
Ya çünkü ben tatlıyım.
Go long or short?
Oh ya.
Or B, I don't know.
I'm short. Abi long diyor. Sana ne oğlum, sana ne?
Abi.
Ben short gideceğim. Hatta ben long gideceğim kanka.
E, şu
Ben long gidiyorum.
Brett, Brett Brother P doksan.
I'm long, I'm long. Ne diyorsun oğlum ya? Mal mısın sen?
Kanka skinli P doksanı var adamın.
Emin misin?
Ne yapayım ben? Benim canım çekti.
Go, go, go.
Ama kanka skin de iyiymiş yani adam.
Go go.
City respawn'da olabilir adam ve orada ve orada ve orada.
Give me the bomb.
Aldım.
Adamsın aga.
G G.
Neredesin?
Put the bomb, put the bomb. Tamamdır. Ah! Abi. Abi aşağı bakıyordum ya.
Nerede adamlar?
Ha? Kanka one short yani beni öldüren adam short'taydı, bilmiyorum. Yani gitmiş de olabilir adam, e, short'tan gidip long'tan da gitmiş olabilir de zaten bizim adamla bir de orada öldür.
Abi flash yedim ya.
Öldürdüler bizim adamlar, tamamdır.
Nice. G G.
Good night. Kanka oyun bitti. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler.
Hı.
Daha fazla rekabetçi video istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Bay bay.